Merhaba arkadaşlar. Ee, yeni bir dersle yine karşınızdayız. <clears throat> Ee, bugün İngilizce'de alfabeden biraz bahsedeceğiz. İngilizce'deki alfabe kurallarından. Çünkü İngilizce okuması ve yazması farklı olan bir dil. Ee, bundan dolayı çoğu zaman e, insanlar İngilizce öğrenirken e, şey yapabiliyor, sıkıntılar yaşayabiliyor e, İngilizce'de. Biz de e, bu dersimizde biraz bunun üzerinde duracağız. E, birkaç tane kuraldan bahsedeceğiz. En böyle farklı kullanılan zor kurallardan bahsedeceğiz. Başlıyoruz arkadaşlar. Ee, birincisi, kurallarımızdan birincisi O sesi. İki tane O sesi İngilizce'de U şeklinde okunur. Ee, şunu baştan söylemem lazım. Bunlar yüzde yüz kurallar değil, belki yüzde doksan dokuz doğru olanlar. Çünkü İngilizce'de yüzde yüz bir kural olmayabiliyor. Ee, bazen işte bir kural var yüz yerde geçiyor veya doksan yerde, işte bir yerde geçmiyor. Bunun da böyle olduğunu bilmeniz gerekiyor. Evet, iki tane O çoğu zaman U şeklinde okunur. Ne gibi? Mesela soon cümlesinde veya kelimesinde. Soon, moon, look, took, book, zoo ve to. Evet. E, bu sözcüklerin hepsinde dikkat ederseniz iki tane O var ve bunlar U şeklinde okunuyor. Soon birazdan demek, hemen sonra demek, yakında anlamına geliyor. Soon. Moon ay demek, gökteki ay demek. Çünkü İngilizce'de iki tane ay kelimesi var. Bir otuz günlük ay, o month şeklinde kullanılır. Moon ise e, gökteki ay, yani gök cismi olarak ay. Look bir fiildir, bakmak anlamında. Took, took, e, take fiilinin ikinci halidir. E, yani almak. Yani biliyorsunuz İngilizce'de düzensiz fiiller var. Took onun ikinci hali. E, book kitap demektir. Bunu biliyorsunuzdur muhakkak. Book'un bir anlamı daha var. Nedir o? Kaydolmak. Bir şeye yazmak anlamında da kullanılıyor. Orada fiildir. E, book kelimesi hem isim hem fiil olarak iki ayrı anlamı olan bir sözcük. Zoo, bunu da biliyorsunuz, hayvanat bahçesi demek. E, to, de da demek arkadaşlar. De da e, anlamında genellikle cümlenin sonunda kullanılır. E, bu da U şeklinde kullanılır. Bir de doomsday kelimesi var. Doomsday kıyamet demektir. Buradaki de doom, yani iki tane O yine U şeklinde kullanıldı.
Evet. Geldik arkadaşlar iki tane E. İki tane E de İngilizce'de çoğunlukla I olarak kullanılır. yüzde doksan dokuz I olarak kullanılır arkadaşlar. Evet. Ne gibi? B, C, free, sick, P, pill, pin, knee, lee, meat, cheese. Evet, bu sözcüklerde gördüğünüz gibi hepsi i olarak okundu arkadaşlar. Peki anlamlarına bakalım. B, ol, e, B'nin iki şeyi var. Eğer tek E olursa olmak demek, iki tane E olursa arı demektir. Bal arısı. B. C görmek arkadaşlar. Free özgür veya serbest bırakmak. Hem isim hem fiil halinde kullanılıyor. Seek araştırmak, e, search gibi kullanılır arkadaşlar. Araştırmak, bakmak, bir şeye bakmak, bir şeyi aramak veya. Pee idrar demek, küçük abdestini yapmak anlamında. Peel e, soymak, kabuğunu çıkarmak anlamında. E, pin çekiç ucu demek, çekicin sivri ucu. Knee, burada dikkat edin, K okunmuyor. Knee e, diz demek, aynı zamanda diz üzerine çökmek. Lee e, kuytu yer, rüzgar vurmayan bölge anlamında. Meet tanışmak, karşılaşmak. Cheese, bunu çok iyi biliyorsunuz, peynir demek. Evet, geldik bir sonraki e, harfimize, harflerimize. P H arkadaşlar, bu da çoğunlukla F olarak okunur. Yani cümle içerisinde F olarak okunur ağırlıklı. Phone, photo, phantom, pharmacy and philosophy. Evet, burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar ne oldu? P H e, F olarak okundu. Evet. Şimdi e, anlamlarına bakalım isterseniz. E, phone ne demek arkadaşlar? E, bunu biliyorsunuz. E, çok kullanıyoruz bunu. Telefon demek. Aslında ses anlamına da geliyor. Ama telefon, telefon demektir. Phone sestir ama bugün phone telefon yerine kullanılıyor. Öyle söyleyelim. E, photo, fotoğraf demek, Türkçe'de kullanılıyor. Phantom, hayali demek. Pharmacy, bunu da biliyorsunuzdur. Eczane veya tıpla ilgili demektir. E, philosophy, philosophy veya o da bizim fe, felsefe dediğimiz şeydir arkadaşlar.
Geldik e, başka bir harfimize veya iki harfimize. C H. C H de cümle içerisinde çoğu zaman Ç olarak kullanılır arkadaşlar. Ç. İngilizce'de ses olarak, e, harf olarak Ç yoktur ama ses olarak vardır. Yani Ç sesi var İngilizce'de. Mesela bu nedir? Cheap, cheese, chain, change, check, chat, cheat. Evet. Bu sözcükler bu şekilde telaffuz ediliyor. Dikkat ederseniz bütün C H'ler Ç olarak okundu. Anlamlarına bakalım şimdi. Cheap. Cheap, e, ucuz. Cheese, peynir. Chain, zincir. Change, değiştirmek. Aynı zamanda bozuk para. Check, hem check anlamına geliyor hem kontrol etmek. Chat, sohbet etmek. Cheat, kandırmak veya aldatmak. Evet. Diğer harflerimize geldik. S H arkadaşlar. Bu da cümle içerisinde çoğu zaman Ş olarak okunur. İngilizce'de yine Ş harfi yoktur ama Ş ses olarak S H ile karşılanıyor. Yani Ş sesi İngilizce'de var. Evet. She, shame, shut, shore, shell, shade, shadow, shape. Evet, buradaki bütün sözcükler S H harfleri burada Ş olarak okundu. Evet, anlamlarına bakalım. She, o demek, üçüncü şahıs bayan için. Shame, utanç demek, ayıp demek. Shut, vurmak demek, çarpmak demek. Ee, şey, kapatmak anlamı var bunun. Shore, e, deniz kenarı veya sahil. Shell, kabuk. E, shade, ton, bir şeyin tonları anlamında, yani e, dalgaları gibi. Shadow, e, gölge. Shape, şekil, biçim. Evet. Geldik arkadaşlar C sesine, C harfine daha doğrusu. C harfi İngilizce'de en zor e, harflerden bir tanesidir. Çünkü e, C olarak bir kere okunmuyor. İki şekilde okunuyor. Ya K olarak okunuyor ya da S olarak okunuyor. Evet. Şimdi ne, peki nasıl karar vereceğiz? Bu da yüzde yüz aynı olmamakla beraber çoğunlukla U, e, O ve A ile geldiği zaman, A'dan sonra gel, önce geldiği zaman genellikle K olarak okunur. Bir daha söylüyorum. U, O ve A'dan önce geldiğinde çoğunlukla K olarak okunuyor. E, E, I ve E'den sonra geldiği zaman da çoğunlukla S olarak okunuyor. Evet. K kısmına bakalım, ilk kısmına. Cut, core, car, cash, cross, cup, copy, capital, cute. Evet. Burada K olarak okundu gördüğünüz gibi. Anlamlarına bakalım. Cut, kesmek. Core, çekirdek. Car, araba. Cash, nakit para. Cross, çapraz. Cup, bardak. Copy, kopyalamak. Capital, başkent, bir de büyük harf anlamına geliyor. Bir de cute var. Cute, tatlı. Bu da tatlı, şirin anlamındaki kelime. Evet, bir de dedik ki C bazen S olarak okunuyor. Bu da genellikle I ve E'den önce geldiği zaman. Cell, center, cease, cigarette, cinema, circle. Evet, bu kelimelerde de S olarak okunuyor. Bunun da e, istisnası olabilir ama yüzde doksan dokuz bu şekildedir. E, anlamlarına bakalım. Cell, hücre demektir. Yani hem gerçek hücre, insan vücudundaki hücreler hem de e, dalga anlamdaki veya ne diyoruz? Sinyal anlamdaki cell için de kullanılır bu. Mesela tele, cep telefonu için cell phone da denir. Center, merkez. E, cease, bırakmak veya e, kesmek, durdurmak. Cigarette, sigara demek. Sinema, sinema demek. Zaten Türkçe'de aynı geçmiş. Circle, daire veya çember demek. Evet arkadaşlar. E, bugün İngilizce'deki e, bazı telaffuzlar üzerinde durduk. Önemli telaffuzlar. E, siz de e, inşallah bunu bundan faydalanırsınız. E, okurken biraz bu kurallar çerçevesinde okumaya çalışalım. Evet, derslerimiz bu şekilde devam edecektir. E, şimdilik e, burada bitiriyoruz. Bir dahaki dersimizde tekrar görüşmek üzere. İyi günler, iyi dersler.